Fark ettiniz mi? Şehirler kalabalıklaşıyor ve hayatımızın çoğu şarj edilebilir oldu. Geleceğe baktığımızda elektrik enerjisinden başka bir şey göremiyoruz. Evimizde, sokaklarda, araçlarımızda ve en önemlisi teknolojik gelişimlerde. Ancak mekanlar sınırlı, ihtiyaçlar büyüyor. Enerji sektöründe değer yaratmanın ve fark oluşturmanın yanı sıra arz güvenliğini sağlama misyonumuzla şehir içinde daha az yer kaplayan ve kamulaştırma maliyetlerini minimize eden yeni bir çözüm sunuyoruz. Yeni 170 kilovoltluk iletkenli kompakt direk tasarımı. Gelişen şehir dokuları ve artan enerji ihtiyaçları, yeni ve daha verimli direk çözümlerine olan talebi artırmıştır. Bu ihtiyaca yanıt olarak kurumumuz yeni bir tasarım yaklaşımı geliştirmiştir. Proje sürecinde yükleme koşulları belirlendi, direk geometri oluşturuldu, statik analizler yapıldı. Bunların yanında betonarme temel projeleri hazırlandı. İmalata esas 3 boyutlu modeller çalışıldı ve imalat resim ve kartları oluşturuldu. Direk prototipleri hazırlandı ve bunlar test istasyonlarında test edildi. Enerji hatlarındaki kullanılabilirlikleri sağlandı. ELTEMTEK olarak misyonumuz enerji sektöründeki deneyimimizi ve kalitemizi yeni teknolojiler ile birleştirerek sürekli gelişmektir. Bu çerçevede sunduğumuz hizmetlerdeki tecrübemiz ve kalitemizle enerji sektöründe öncü olmaya devam ediyoruz. ELTEMTEK, bizimle büyüyen enerji.